Birazdan şeref zorluk derecesinde solo olarak oynadığım oyunda Lorroakan'la ve Elemental ekibiyle yaptığım kavgayı izleyeceksiniz. Öncelikle bir ekipmanları size göstermek istedim ve sahip olduğum sınıfları göstermek istedim. beşinci seviye kolcuyum. Burada dördüncü seviyede keskin nişancı feat'ini almıştım. Yani şu. Ve aynı zamanda kolcu olarak gölge gezer alt sınıfını aldık. Dördüncü seviye düzenbazız. Buradaki feat'te çevikliği artı iki olarak aldık. iki seviye dövüşçüyüz. Buradaki maksadımız aksiyon taşkınını almak. Birinci seviye ruhbanda ise savaş ruhbanıydı galiba alt sınıfı. Bir türlü ezberden hatırlayamıyorum. Onu aldık ki bonus aksiyon olarak savaş ruhbanı ekstra saldırı şarjını kullanarak ekstra bir atak yapabilelim. Buradaki kabiliyetlerimize ve onların skorlarına, derecelerine daha doğrusu baktığımızda kuvvet yirmi üç, çünkü Rafael kavgasından aldığımız tepedevi kuvveti kolçakları var. Çevikliğimiz yirmi iki. Bunun da sebebi bir eteli direnç saçını almamız, artı bir oradan geliyor. Artı iki hırsızın hatırası kaynağından dediği bölümde keder evindeki aynadan aldığımız artı iki. Dayanıklılığımız artı yirmi üç. Çünkü gene Rafael'in Umut evinden yürüttüğümüz daha fazla sağlık madalyonumuz var. Maalesef biraz geri zekalıyız. <laughs> İrfan on dört, bu default olarak karakteri oluşturduğumda gelen değer. Karizma on bir, aslında temelde ondu karakteri oluşturduğumda. Asilzade'nin hatırası kaynağı dediğimizde gene keder evindeki ayna, oradan da artı bir alıyoruz. Ekipmanlarımıza geldiğimizde de kafamızda mistik sinerji tacı var. Bu taç bir duruma neden olduğunda iki round boyunca mistik sinerji kazanırsın özelliğini bize sağlıyor. Bu da ne demek? Silah saldırıları etkilenen varlığın büyü kullanma kabiliyeti etkeni değerine eşit hasar verir. Yani bu ne demek oluyor? Bizim çeviklikte ana kabiliyetimiz olduğu için, yanlış anlamıyorsam ben oyunun mekaniklerini, buradan ekstra bir hasar vermemizi sağlıyor. Dark Urge olduğumuz için, yani kara dürtü olduğumuz için ölüm izcisi pelerinimiz var. Sarevok'la anlaşıp tatlılıkla diyelim halledip menfur suikastçı olduktan sonra orada ortaya çıkan satıcıdan aldığımız bal, bel, bal müridi zırhımız var. Bu da iki metre içindeki düşmanlar dirençli ya da bağışık değillerse delme hasarına karşı savunmasızdırlar diyor. Neredeyse iki katı hasar veriyoruz ok attığımız zaman birisine. Tepe devi kuvveti kolçaklarından bahsetmiştim. Sebat çizmeleri de hareket serbestliği ve uzun bacak kazandırıyor. Garip kanal yüzüğü de Engizitörle yaptığımız kavgada ortadaki alandaki sandıktan çıkan bir yüzüktü. Bu da konsantre iken kuşanan kişinin silah saldırıları ek bir, bir dört arası psişik hasar verir etkisini yaratıyor. Kavgaya girerken de zaten göreceksiniz konsantrasyonum var. O konsantrasyon bittiğinde başka bir büyüye de konsantrasyon yapıyorum. Böylece ek bir hasar veriyor benim karakterimin yaptığı saldırılar. Diğer yüzüğüm ise serbest eylem yüzüğü. Bunu da Ay Doğumu kulelerinde, kadının adını hatırlamıyorum ya ama Astorian'a gittiğinizde kanını <laughs> benim kanımı iç diyen kadın. Bu da zorla razı etkilerini görmezden gelirsin ve felç edilemezsin veya zapt edilemezsin özelliği sağlıyor. Solo oynadığım için bu yüzük güzel bir yüzük bizi sağlama almak için. Ellerimde ise Dolar Amorus var, iki tane. Bunların da bir tanesini yine Sarevok'la konuştuğunuz alanda ortaya çıkan satıcıdan, diğerini de Dolor'du galiba bir şey cücenin de adı. Onu öldürdüğünüzde ele geçiriyorsunuz. Titan ipli yayımız ise Aşkitomuz vazgeçilmez <laughs> yayımız. Bunu da Act birde Zhentarim sığınağından veya oradan almazsanız galiba benim hiç başıma gelmedi ama öyle bir şey görmüştüm veya okumuştum. Act ikide Ay Doğumu kulelerinden alabiliyorsunuz. Tekrar bu yay ortaya çıkıyor. Yayda dikkat ederseniz bir Z sekiz artı sekiz delme hasarı var. Bir de altta bir Z dört yıldırım hasarı var. Bunu da Ay Doğumu kulelerinden satın aldığım Drake, Drake Throat sırıklı kılıcını takıp bunun sağladığı şu eleme, ejder elemental silahı büyüsünü yayıma yaparak elde ediyorum. Burada da elektrik, soğuk, ateş var mıydı bilmiyorum. Farklı elementleri yaya enjekte etmemizi sağlayan ve o element türünde ekstra hasar vermemizi sağlayan bir büyü yapmamızı olanak sağlıyor. Sağlamak çok güzel bir fiilimizdir. Başka bakıyorum. Başka da kullandığımız bir şey yok. Kullandığımız parşömenler var. Onları da görürsünüz birazdan. Oyunda iyi seyirler. Kaç turum var? Ha, iki turum var. Güzel. Ee, onu bir şuraya bir yere bırakalım. O bir kalsın. Şimdi ilk sırada kim var? Şu var. Ee, ateş direnciniz var efendim sizin. Sizle bir başlayalım. Haydi. Ne yaptım ben be? Bir saniye, ne oldu? Oha, tek tuşla. Ay, tek tuşla diyorum, tek atışla. Hah. kırk dört, elli dört, altmış, yüz on, yüz on beş, yüz yirmi, yüz yirmi altı verdim. Wow. Sıradaki sizsiniz. Peki e, bir şey diyeceğim. Ben senin yanına gitsem de önce dur şu spor bombasını bir şey yapalım. Aktive edelim. Bonus aksiyonumuzla. Ne oldu be? Ben buna basmadım mı? Ulan depar mı attık? Allah kahretmesin.
Hı. İvmelendim mi? İvmelendim. Harika. Ee, ben niye elimdeki e, double hasar veren zırhın nimetini kullanmıyorum diye düşündüm de. Ee, cinayet aurası harika. Wow. Maşallah. Maşallah bana. Sen buradasın. Ee, okey. Senin de dibine gideyim ben. Dur, ne kadar hareketim gidiyor. Çok gitmesin hareketim. Göremiyorum seni. Seni göremiyorum canım. Heh. Biraz daha yakınına gelelim senin biz. Şöyle gelelim mesela. Ee, cinayet aurası fazla yakınız ama olur sanki. Ha, hareket de edemiyoruz. Peki. İyiyim ha. Bayağı iyiyim. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Aa, bir de şu da var. Dehşetli. Hmm, yirmi beş kırk sekiz. Efendim siz buradasınız ama bir çok hedefli okla bir denesem mi şansımı? Ee, deneyemem. Şöyle yapabilirim. Şurada kaçsın? Cinayet. Aa, harika. Şunu yaparım sana ben. Güle güle. Sonra aksiyon taşkınımı yaparım. Ee, sonra şu dokunulmazlık küresi var mı? Varmış burada. Ben şu arkadaşları şöyle alayım da. Tamam. Baya baya mahvettim ha. Böyle bir şey beklemiyordum. Hadi bakalım işleri nasıl sarpa saracaksınız. Roland ve Aylin. Ha, ne yapacaksın? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ya Roland ne geri zekalılık yapma ya. Bak bak. E şimdi gelip bu seni şey yaparsa ne olacak? Neyse Allah'tan Lorroakan'a şey yaptı.
Aylin Hanım, Aylin Hanım, biz dokunulmazlık küresinin altındayız Aylin Hanım. Farkında mısınız bunun? Bak kaldırdım şimdi. Heh. Siz onu bir dışarı iteydiniz, öyle bir şeyler yapsaydınız. Ay şuraya gitmedim. Dur dur. Dur dur. Şöyle gideyim. Hiçbiri de gitmiyor şuraya. Bu ivmelendiren. <laughs> Spordan almıyor. Şöyle yapsam yeterli mi acaba? Gene çok yakın da neyse vuracağız artık. Ya. Hayat işte. Hayat. Ee, efendim siz orada çok şey kaldınız ya. Şu Angut'u bir öldüreyim ben. Peki ben bunu vursam. Ha, Lorroakan'a kadar gidiyor. Çok hedefli okla vuralım. O çünkü on. Hatta şöyle yapayım. Ha, buna gelmedi. E, al bunu öldürelim. E, püf, size sizin yanınıza gelsek öldürüyoruz direkt ya. Uzatmayayım ben çok konuyu. Var mı cinayet auranız? Yok. Şöyle geleyim. Nasıl gel? Cinayet aurası nasıl giremiyorsun sen ya? Heh. Fazla mı yakın? Al. Hı.